Herkese selam. Sabah gördüğünüz gibi ben ders yaptım. beş saate yakın bir ders yaptım. Akşamleyin de arkadaşımla iki saatlik bir buluşma yaptık. Şimdi derslerime devam edeceğim. Tabii daha iki saatlik daha dersim var. Aslında arkadaşımla biraz daha oturmayı planlıyordum ama dersler beklediği için ister istemez eve kaçtım. Ee, biraz alışveriş yaptık arkadaşımla. Onları göstermek istiyorum. Arkadaşımla da şöyle yapıyoruz. Ondan da bir kısaca anlatmak istiyorum. Ee, biz lise birden beri çok yakın arkadaşız. Hani derler ya bir grup vardı da dağıldı, sadece iki kişi kaldı. Biz işte aynı öyleydik. Bir grup vardı, sadece iki kişi kaldık. Ee, lise birden beri bizim arkadaşımla hiçbir zaman aramızda işte biri para muhabbeti olmadı. Büyüdük, kaç yaşına geldik, yirmi bir yaşımıza gireceğiz. Hala da bir para muhabbeti aramızda olmadı. Onda olmadığında hep ben verdim. Ben de olmadığında o hep verdi. Bunun gibi e, normalde arkadaşımla da şöyle yapıyoruz. Onda ne kadar para varsa o para biriktiriyor. İşte ben maaşımın bir kısmını ayırıyorum ya da para biriktiriyorum. Bunları birleştiriyoruz ve işte mister Day'den ya da istediğimiz bardaklardan gidiyoruz, alıyoruz. Senelerdir böyle. Yine aynı bir, böyle bir gün yaşandı. Hadi alalım olduk ve gittik aldık. Neler aldığımı göstermek istiyorum. Neler aldık, neler yaptık. Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. İlk olaraktan bir bardak aldım. Bardağı da göstereyim.
Şöyle kutu koyalım. Şöyle bir bardak aldık. Çok tatlı. Çok hoşuma gitti. Bunu aldım. Bir de bardak altlığı aldım aynı zamanda. Şöyle diye düşündüm. Tatlı olur diye düşündüm. Soğuk kahve içerim diye düşündüm. Gerçi kış geldi ama olsun. Böyle çok şirin bir bardak aldım. Onun dışında mister D'ye gittik. Bu bizi biraz batırdı. <laughs> mister D'de çünkü çok istediğimiz şeyler var. Ve ne görsek alıyoruz. Çok hoşumuza gidiyor. Kore malzemeleri daha çok yoğun olduğu için, o tarz malzemeler yoğun olduğu için bizim de çok hoşumuza gidiyor o tarz malzemeler almak. Öyle. Şimdi neler aldığımı göstereyim. Bir tane kalem kutu aldım. Böyle cıvıl cıvıl bir kalem kutu aldım. Şurasında da bir süs var. Aslında benim kalem kutum var. Bu kalem kutuyu yedinci ya da sekizinci sınıf olması lazım. Annem bana almıştı. Göstereyim. beş liraya almıştı zamanında. İşte bu e, iki fermuarlı. Çok da büyük. Aslında çok da işime geliyordu. Ama biraz daha böyle cıvıl cıvıl bir kalem kutuluğum neden olmasın diye düşündüm ve gittim bir kalem kutuluk aldım ve bu çok hoşuma gitti. Aslında bu bir kalem kutulu değil. Bu makyaj çantası kısmından aldım ben bunu. Ama ben bunu kalem kutu olarak da kullanırım diye düşündüm. İçi de bu şekilde. Daha sonra post-it aldım. Şöyle. Bunu da alırken şunu düşündüm. Yapamadığım sorular ya da gerçekten zorlandığım soruları bununla işaretlerim diyerekten düşündüm. O yüzden bunu aldım. Daha sonra biraz hayal kırıklığına uğradığım bir şey aldım. Ee, sticker aldım. Sticker'da hiçbir sıkıntı yok. Sticker'lara çok hoşuma gitti. Çok severek aldım. Fakat sticker değil bunlar. Yani bunları kesmeniz ve öyle yapıştırmanız gerekiyor. Direkt bunlar düz bir kağıt olaraktan. Öyle yaparız. Olsun. Çok tatlılar. Biz normalde arkadaşımla geçen sene olması lazım. Ajanda tuttuğumuz zamanlarda internetten gidip sticker sipariş etmiştik. Ve her ajandanın işte her gün o stickerları yapıştırıyorduk. Ve gerçekten insanı çok motive ediyordu o stickerlar. O yüzden böyle aldım ama olsun, bunları da artık yapıştırırız. Keser yapıştırır öyle kullanırız diye düşündüm. Onun dışında bir tane kalem aldık. Normalde bu üçlü ama bir tanesini arkadaşıma verdim. E, videolarda belki görüyorsunuzdur. Kurşun kalem kullanıyorum yazarken. Fakat ben aslında bir siyah kalem kullanma aşığıyım. E, ama siyah kalemim bittiği için kurşun kalemle yazıyordum. Şu an bir siyah kalem aldığım için tüm defterlerime yine siyah kalem yazacağım. Bende de böyle bir takıntı var. E, çünkü siyah kalemle iş daha ciddiye biniyormuş gibi hissediyorum. Kurşun kalemle sadece bir test çözmek daha çok hoşuma gidiyor. Ve hep böyle bir alışkanlık oldu. Lisede de hep böyleydi. Lisede de notlarımı hep siyah kalemle tutardım. Hala daha aynı. Galiba değişmeyecek bu. Böyle siyah kalem aldım. Göstereyim hatta. Daha ben de açmadım. Arkadaşım açtım. İçinden aldı. Ben de daha hiç açmadım. Yani bakmadım. Şöyle tavşanlı. Ucuna bakalım.
Evet, ucu da ince. Güzel, tamam. Evet. Çünkü bazı kalemlerin uçları çok kalın oluyor. Onlarla yazmak zor oluyor ama bu ince uçluymuş. Bunu sevdim. Ee, onun dışında bir tane notluk aldım. Bunu almamın herhangi bir sebebi yok. Sadece gördüm, hoşuma gitti ve aldım. <laughs> Hani buna bir açıklama bulamayacağım. Aldım. O kadar. Onun dışında bir tane makyaj kutusu aldım. Aslında şöyle videoda belki görmüşsünüzdür. Ben masamın üstüne bir tane makyaj kutusu kullanıyorum. Onu işte kalemlerimi kullan- koymak için kullanıyorum. Fakat onu gerçekten de makyaj kutusu, yani makyaj malzemelerimi içine koymak için yapacağım. Ee, bunu aldım. Böyle aldım. Bunu kalemimin içine koyacağım. Ee, benim masam çok büyük bir masa değil. Ben bu masa ve aynı zamanda gördüğünüz dolabı sekizinci sınıfta almıştım. Tabii şu anki aklım olsa daha güzel şeyler alırdım. Normalde bu masanın aynı zamanda bir üstü vardı. Fakat o üstü bana sanki yıkılacakmış gibi geliyordu. Bu yüzden o üstünü aldık. Onu şu an ayrıca bir dolap olaraktan kullanıyoruz. Dediğim gibi şu anki aklım olsaydı daha güzel bir şey alırdım. E, üniversiteye gideceğim diyerekten de her sene değiştirmedim. Artık yurt masası kullanmak istiyorum. Yurttaki o masaları kullanmak istiyorum. Baktım e, yine İstanbul'da kazandım üniversiteyi. O zaman bir masa alabiliriz. Bir düşünebiliriz bunu. Öyle. E, bunu da masanın üstüne koymak için aldım. İşte kalemlerimi, notlarımı, şeylerimi buna koyarım diyerekten düşündüm. Öyle. Bunu da bir bu, bu kadar. <laughs> Konuşacak bir şey bulamadım. Bu da böyle. Onun dışında başka bir şey almadım. Bu kadar. Ee, bir de bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Geçen videoda ben demişim ki işte e, bir kamp yapmak istiyorum diyerekten bahsetmişim. Fakat tabii ki yapamadım. En son videoyu on beş gün önce mi atmışım. Ee, şimdi şöyle bir olay oldu. Şimdi şöyle bir olay oldu. Ben bir koç satın aldım. Bu koçu da salı günü aldım. İşte e, salı günden program yaptık. Koçum şu anda Cerrahpaşa Tıp'ta dört ya da beşinci sınıf öğrencisi olması lazım. E, aynı zamanda iki sene önce öğrencilerini anlamak için e, eşit ağırlıktan sınava giriyor ve yüz yirmi dokuzuncu oluyor. Geçen sene de sözelden giriyor ve yirmi mi otuz mu öyle bir şey oluyor. Tabii ben Instagram'dan takip ediyordum ve her postunu da beğeniyordum. Sonra bir anda dedim ki ben neden satın almıyorum? Ben neden bir koçla çalışmayayım ki diyerekten düşündüm. Ve koç satın aldım. Tabii koça karşı bir sorumluluk olduğu için her gün her gün her gün ders yapıyorum. E, bu işte işten geldim, yoruldum, yatayım bahanesi yok artık. İşte ne kadar zor olsa da kalkıyorum, dersimi yapıyorum. Sabahları kalkıyorum, dersimi yapıyorum. Ve şöyle bir şey düşündüm. Video çekmeyi çok seviyorum. Bir tripod da aldım hatta. Belki fark etmişsinizdir. Daha kaliteli, daha güzel şekilde çekiyorum videolarımı. Bir tripod da satın aldım.
Hazır tripodum da varken, hazır koçla çalışıyorken, hazır her gün de çalışıyorken neden bir kamp başlatmayayım diye düşündüm ve bir kamp başlatmak istiyorum. Ee, şu anda yirmi bir Ekim Cumartesi günü. Ben videoyu yarın atacağım. Pazar günü atacağım. Ee, yarından itibaren bir haftalık bir program, yani bir kamp yapmak istiyorum. Bakalım ne kadar yapabileceğim. İşte neler yaptım, neler oldu, neler geçti. Aynı zamanda bu da beni motive edecektir. İleriye dönüp baktığım zaman, açtığım zaman videoları, evet gerçekten çok güzel şeyler yaptım, gerçekten çok güzel çalışmışım diyebilmek için video çekmek istiyorum. Ve aynı zamanda gerçekten video çekmek beni çok motive ediyor. Çünkü şöyle videoyu çek koyuyorum, çekiyorum. Sonrasında geliyorum o videoyu bir daha izliyorum ve vay diyorum, evet gerçekten çalışabilmişim. Verimli bir şekilde çalışabildiğimi o videoda daha çok anlıyorum. Çünkü hiç ara vermeden, hani mesela siz otuz saniye olaraktan görüyorsunuz o videoyu hızlandırılmış bir şekilde, ama aslında ben hiç kalkmadan iki saat boyunca işte testimi çözüyorum. iki saat boyunca videomu izliyorum. Hiçbir şekilde kalkmadan. Aralarda kahve molası, işte on dakikalık bir kahve molası veriyorum. İşte kahveyi koyuyorum. Sonra devam ediyorum. Ve bu beni çok gaza getiriyor. O videoları geri dönüp izlemek de beni çok motive ediyor. Bu yüzden böyle bir kamp başlatmak istedim. İnşallah bunun da devamını yapabiliriz. Ee, sabahleyin beş saat bir ders çalıştım. Şu anda iki saat daha çalışmam lazım. Şiir bilgisi ve bir tane geometriden videom kaldı. Aynı zamanda şiir bilgisinden de test çözmem gerekiyor. Ee, böyle. Onları yapacağım şimdi. Yarın deneme çözeceğim. Bu biraz korkutucu olacak benim. Çünkü kaç ay sonra deneme çözeceğim. Bakalım, deneme çözeceğiz yarın. Yarın da kütüphaneye gitmeyi çok istiyorum. İnşallah gidebilirim. Yani her sabah hadi kütüphaneye gideyim diyorum. Her sabah vazgeçiyorum. Evde çalışıyorum ama yarın gitmeyi çok istiyorum. Yarın da kütüphaneye gideriz. Yarın da çekerim. Öyle. Çok konuştum. <laughs> Çok konuşasım varmış. Böyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi üstümüzü başımızı değiştirelim ve e, dersi yapmaya devam edelim. Arkadaşlar merhaba. <laughs> Ben galiba kandırıldım. Bu kalemi aldığımı göstermiştim. Kalemin arkasında da siyah yazıyor. Üç parça siyah kalem diyor ama mavi yazıyor. Ben de eski notlarımı geçiriyordum. Şu an bir hayal kırıklığı <laughs> yaşadım. Olsun, artık maviyle devam edelim. Siyahlığımızın yanına biraz da mavi koyalım artık. Yapacak bir şey yok.